Getirilmesi, özellikle dernek çalışanı arkadaşımız tarafından getirilmesinde kasıt vardır, etik değildir, uygun değildir. Tamam mı? Şu anda her zaman yapılan şey bu. Tamam mı? Bu sabahtan beri 3'te 2 maddesi hangi maddede uygulandı? Hiçbirinde. Şu an uygulanmasının sebebi ne? Ve bizim çoğunluk açabilmemiz için dahi Hazirun'un 2 katı üyesi aranır.
Tamam.
Bundan önceki bütün genel kurullar, olağanüstü genel kurulunda bırakın 3'te 2'yi, 40 kişiyle alınmış kararları tartışıyoruz şu anda.
Ayhan.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Ayhan bitti mi? Ayhan bitti mi? Ayhan bitti mi?
Şimdi ben şunu söylüyorum.
Bittiyse bana ver.
Bakın, 3'te 2 çoğunluk denilen şey hiçbir zaman bize, zaten onun iddia ettiği madde o değil. Onu bağlamıyor. Ondan sonraki maddelerde başka şeyler var. Tamam mı?
Ayhan, herkes kendi bildiğine bir şey söyleyemez burada. Burada yönetmelikler, talimatlar ne varsa onlar uygulanacaktır. Eğer tüzük değişikliği teklifi yapılıyorsa tüzük maddesi. Şu ana kadar genel kurulla diğer maddelerin oylanmasında tüzük değişikliği değildi. Tüzük değişikliği maddesinde 3'te 2 oy çoğunluğu aranır deniyor. Tamam? Anlaşıldı mı? Evet. Ben?
Hangi 3'te 2? O zaman kapıyı kapatın, toplamı sayın.
Evet. Öyle yapacağız zaten. Yapıyoruz. Tamam.
Bu nedir ya? Şu ana kadar gelmiyor.
Evet.
3'te 2 çoğunluk alınmıyor aranan maddeler. İş geldiği zaman 3'te 2 çoğunluk aranıyor.
Hayır bak, tüzük değişikliğinde 3'te 2 çoğunluk arıyoruz dedim. Tüzük değişikliğinde.
Yazılan, oraya yazılan deminden beri alabilir miyim? Deminden beri oraya yazılan şeylerde oy birliği ve oy çoğunluğu olarak yazıldı. Bir okuyabilir miyiz acaba?
Evet. Evet, ne dedim?
Ha, orada 3'te 2 çoğunluk var.
Ayhan, hayır, hala anlamıyorsun. Tüzük değişikliğinde 3'te 2 oy aranır. Diğer maddelerde değil. Anladın mı?
Bunun hocam bir kere sinirlenmeyin. Rica ediyorum.
Evet.
Sinirlenmeyin. Hiç gerek yok.
Tamam. Tüzük değişikliğinde 3'te 2 oy aranır diyor.
Bu bir. Bu bir.
Diğer şu ana kadar yaptığımız faaliyet raporu, denetim raporunun oylanmasında 3'te 2 aranmıyor.
Bundan sonra.
Çoğunluk yeterli. Bu kadar.
Hocam seni bir saniye.
Daha bir öncesinde tüzük değişikliği yaptık hocam. Çarkçı hocam, bir öncesinde tüzük değişikliği ile ilgili bir oylama yaptık. Evet, bir de bir şey söyleyeceğim. Yani siz burada divan olarak kesinlikle taraflı olamazsınız.
Evet. Taraflı değilim.
Bir, iki, Dernek elemanı, dernek çalışanı taraflı hareketler yapamaz.
Arkadaşlar, Arkadaşlar, lütfen.
Böyle son dakika hareketleriyle yapamaz. Bunlar da lütfen taraflı olmayın.
Tamam.
Ben yani bu konuda biraz önce yaptık tüzük değişikliği. O zaman kanunen kural gereği kapıyı kapatıp sayalım. Orada da o zaman sayımızı alalım.
Arkadaşlar.
Yanlış iş yapmayalım hocam lütfen.
Tamam, lütfen mikrofonları verin arkadaşlar.
Arkadaşlar, lütfen germeyelim ortalığı. Daha önceki arkadaşlar lütfen.
Lütfen mikrofonları verelim.
Daha önceki tüzük değişikliğinde oy birliği oldu. Dernekler masasının istediği. Lütfen gelmeyelim ya. Kapatalım kapıyı 3'te 2 sayılsın yapılsın. Lütfen. Oy birliğiyle olduğu için 3'te 2 aranmadı. İki tane tüzük değişikliği yapıldı.
Gürcan.
Kurul yapı ilave oldu. Önce gelsin bu yönetim girsin arkadaş gelsin dernek başkanı olsun. Ha, seçmezsiniz ama niye olsun zaman kaybediyor? Bu amaçla oldu. Ha, 10 yıl fazla değil 8'e gitsin, 7'ye gitsin. Ama görüyorum burada atışmalar, birbirimizi yaralamalar yanlış. Bunun için bu amaç.